สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องวอลเล็์บอลสปอร์ตวันนี้ฟอร์มการเล่นของสาวไทยถือว่าดีในเซตที่หนึ่งจะเห็นว่าชัชชุอรอนทำแต้มรัวๆทําไปได้สิบกว่าคะแนนส่วนอัจฉรพรตีไม่ค่อยตายเพราะถูกจับทางแต่ก็สามารถเอาชนะในเซตที่หนึ่งได้ส่วนเซตที่2 3 4ดูเหมือนว่าบล็อกเขาเริ่มทำงานและดักทาง ิดได้หมดทุกคนทำให้เกมซาริเยอร์ไม่เดินเล่นไม่ได้โค้ชพยายามแก้เกมแต่ก็ไม่มีผลต่อทีมกาลาตาสาลายโดยเฉพาะบอลเสิร์ฟของอเล็กเซโรอานาะและปิดหมายเลขหนึ่งไม่ได้บอเลเร็วเขาก็ทำงานดีทุกตำแหน่งเล่นได้ดีหมดสุดท้ายทีมสาวไทยก็พ่ายแพ้ให้ กับทีมกาลาตาสลายไป3ต่อ1เซต้ดยสกอร์24ต่อ2 6 2 5ต่อ12 25ต่อ17และ25ต่อ11โดยคนทำคะแนนสูงสุดในเกมคืออเล็กเซโรอาน่าทำไป25คะแนนและชาชอออนมกสีทำไป21คะแนนส่วนอัชราพรทำไป6คะแนนถือว่าสาวไทยเราทำได้เต็มที่แล้วนัดต่อไปเจอ PT ที

33 Galatasaray üstünlüğü var Basil Tonaki, Gizem Güreşen Basil Tonaki vuruyor İyi karşıladı arka alanda Begüm Hücum ve sayı Üst üste iki sayı geliyor Taylandlısı maçörden Hilay Moksri Ve Blokta kalıyor top Monkjot Sayı kazandırdı Sarıyer Belediyespor'a Sarıyer hücumu Lila Şengün Sert Sımaç oh. Ve sayı Kongyot Servisi de o kullanacak Bir plase Dublajda başarılı Gülce Sert smaç top çıkmıyor Şaçyon <laughs> Moxley arka arkaya sayılar ondan geliyor Taylaklı oyuncudan İşte Nilay dublajda başarılı olan Gülce Lila'nın pası Smaç Boksri'den Asilam Tonaki blokta başarı var Asilam Tonaki'den top dışarı gitti üst üste 4 sayı Taylaklı Smaçör'den Moxley'den. Bakın Vasily Antonaki, Nilay Saşa'yı blokluyor. Moxley ve bir sayı daha kazandırdı. Bloktan takımına etkili servis. Vasily Antonaki gizem. Avantaj topu Sarıyer Belediyespor'da. Bir plase ve sayı. Nilay Şengül Lila'nın plasesi Sarıyer Belediyespor'un Sarıyer Belediyespor'un Saşa görüntüdeydi. Saşa servisi kullanıyor. Yüksek top Merve'den. Bloktan, Zeynep'ten dışarı gitti top. Bir kez daha ekranlarınızda. Merve'nin pası Foxlin'in sayısı 8 sayıya yükseltti. Aldı sayıları ilk sette Box servisi de kullandı. Ve sayı kazanıyor. Sarıyer Belediye Spor Box ile 9. sayısı Tayland'la smaç 22-22 durum. Begüm, Merve. Arka alandan sert smaç ve sayı. Merve'den mükemmel pas gerçekten de. Top tam inmek üzereyken Nefis bir smaç izledik. Bakın Begüm, Merve. Nefis bir smaç ve sayı. Sigorta. Zeynep servisi kullandı. Kısa pas. Bakıyorum. Top içeride. 24-24 oldu. Çok kritik bir anda. Galatasaray seti bitirecekti ama olmadı. Servisi Kırkçıviç kullanacak Sırp oyuncu. Rakip alana kaçan top ve sayı Moxley. Avantaj Sarıyer Belediyespor'a geçiyor 25-24. Moxley'nin 10. sayısı ve set için servis kullanacak şimdi. Sarıyer Belediyespor Galatasaray HDI sigorta karşısında. Kopter boxleyde, Moxley'de 16-10 Arkada Tonaki <laughs> Sert smaç çok iyi karşıladı Gülce Hila Bir sert smaçta Alexia Gülce Hila Moxley Alexia sayı Sarıyer Belediyespor'un. Moxley'nin dördüncü sayısı bu.